Sağ olun.
Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Arsuz Turizm ve Kültür Derneği tarafından trafik kazalarının önüne geçmek ve farkındalık yaratmak adına düzenlenen etkinliğe katıldı. Arsuz Kaymakamı Musa Sarı, Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Arsuz Emniyet Müdür Yardımcısı Talip Gönül ve Arsuz Turizm ve Kültür Derneği Başkanı Hasan Arslan ve dernek üyelerinin katıldığı trafik kazalarının önüne geçmek ve farkındalık yaratmak adına düzenlenen etkinlik, Gökmeydan Trafik Uygulama Noktası'nda gerçekleştirildi. Son yıllarda Arsuz'da gerçekleşen trafik kazalarının artması ve trafik kurallarına uyulmaması sebebiyle can kaybının fazlalaştığını belirten Başkan Güven, trafik bir sorundur, bir canavardır. Hepimiz trafik kurallarına uymazsak yaşadığımız acılar olacak. Son zamanlarda Arsuz'un değişik yerlerinde trafik kazalarından can kaybımız oldu. Trafik kurallarına uyduğumuz sürece bu kazaları en aza indirmiş oluruz dedi.
Bir sorundur. Trafik bir canavardır. Hep beraber eğer uymaz isek kurallara ve trafik kurallarına uymadığımızda hepimizin gördüğü gibi yaşadığımız acılar oluyor. Yakın zamanda Arsuz'da da oluyor. Türkiye'nin değişik yerlerinde oluyor. Hepimizin görevi trafik kurallarına uymak ve uyduğumuz sürece de bu kazaları, bu kayıpları en aza indirmiş oluruz. Hem maddi hem manevi kayıplar trafik kazalarında çok büyük oluyor. Kaybettiklerimiz vardır. Bu nedenle hem bütün vatandaşlarımıza bazı kuralları hatırlatmak, tehlikeyi göstermek amacıyla Sayın Arsuz Kültür Derneği'nin düzenlediği ve bir bilgilendirme toplantısında broşür hazırlayarak dağıttığı için onlara da teşekkür ediyorum ve bütün halkımıza da trafik kurallarına mümkün olduğunca uymaya davet ediyorum. Uyalım ve bize bir şey olarak uyarı şeklinde insanlara bir bilinç oluşturmak için buradayız.
Toplantıya gidiyorum başkanım.
Şöyle sizlere de uzatalım.
Trafik kurallarına uyarız.
Arsuz Turizm ve Kültür Derneği olarak ve Kaymakamlığımız, belediyemiz ve Arsuz Derneğimizle birlikte sevdiklerimize
Zeynel uyar biliyorum ben.
Sizler diliyorum. Ben Arsuz Kaymakamı, Belediye Başkanımızla beraber, Kültür Turizm Derneğimizle beraber trafik kuralları ile ilgili bir hatırlatma adına bir bilgi notu dağıtıyoruz.
Trafik kurallarına sevdiklerinizi de bunları hatırlatırsanız trafik kurallarını.
Araya bir yarım koyar. Cebe koyar.
Abi
Cebe cebe.
Hızla kaybetme, kaybettirme. Hız yolu değil hayatı kısaltır. Ruhumuz bedenimizde kalsın.